Yapay zekada yeni bir döneme girdik. OpenAI Sora 2'yi çıkardı.
New from Toy Island.
It's Orange Man!
Don't release the files.
Push it back and hear the real talking action.
He's guarding the top secret file!
Not for long.
Don't release the file. Capture. You're wide open. B. B.
This is what happens when you bet against me.
İlk çıkardığı Sora'dan sonra çok fazla bir beklentim yoktu açıkçası. Sora 1 inanılmaz kötüydü. Gerek görüntü kalitesi gerekse verdiği sonuçlar hiç kullanılacak vaziyette değildi. Ama beni şaşırttılar. Sora 2 gerçekten inanılmaz işler yapıyor. Ve sadece bir tool değil, artık bir sosyal medya aracı haline geleceği çok açık şekilde belli oluyor. TikTok ve Instagram'a rakip geliyor diyebiliriz. Hem de evinizden çıkmadan, kamera kullanmadan, mikrofon kullanmadan istediğiniz şeyi artık yapabileceksiniz. Ama henüz Türkiye'den girilemiyor maalesef. Ben ne yaptım ettim, bir yolunu buldum ve içeriye girdim.
Uğur, hoş geldin. Artık Sora'yı kullanabilirsin. Köfte ağır.
Ve ayrıca birazdan sizin de girebilmeniz için erişim kodunu paylaşacağım. Hazırsanız ve abone olup like butonuna bastıysanız başlayabiliriz. Dediğim gibi Sora şu anda sadece Amerika ve Kanada'da açık. Ama tabii ki de biz bir yolunu bulduk. VPN ile birlikte girebiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim. İstediğiniz VPN'i kullanabilirsiniz. Sonrasında da buradan Amerika'ya herhangi bir eyalete bağlanabilirsiniz. VPN ile bağlandıktan sonra siteye girebiliyorsunuz. Ancak bir davet kodu gerekiyor. O davet kodunu girmeden maalesef siteye de giremiyorsunuz. Onun için Sem abiye bir bağlanalım. Bakalım davet kodu hakkında ne diyor.
Evet, Uğur'un koduyla girmek isterseniz acele edin, 4 kişiyle sınırlı. Like basıp abone de olursanız sevinir gariban.
Evet, duyduğunuz gibi sadece 4 kişiyi davet edebiliyorum. Eğer kodu siz aldıysanız yorumlarda lütfen yazın. Ve davet ettiğim kişiler de kendileri 4 kişi daha davet edebiliyor. Onlar da 4'er kişiyi davet ederse 16 kişi olacak. Aynı şekilde onlar da davet edebiliyor. Böylece kendi içimizde birbirimize paylaşabiliriz ve büyüyebiliriz. O yüzden siz de yorumlarda kodlarınızı paylaşın ve biz de hepimiz içeri girebilelim. Girdikten sonra da karşınıza böyle bir alan çıkıyor. Direktman giriş yap diyorsunuz. TikTok'a da benziyor açıkçası. Çünkü TikTok'a benzerliği şu açıdan yine like atabiliyorsunuz, yorum atabiliyorsunuz ve remixleyebiliyorsunuz, paylaşabiliyorsunuz. Remixlemeyi de birazdan göstereceğim. Aslında sadece bir yapay zeka aracı değil, bir sosyal medya aracı olarak da TikTok ve Instagram'a bir rakip geliyor diyebiliriz. Buradan zaten direktman görebiliyoruz. Şu aşağıdan direktman promptunuzu girebiliyorsunuz. Buraya bastığınız zaman karşınıza böyle profiller çıkıyor. Bu profilleri seçip kendi videolarınızda kullanabiliyorsunuz. Normalde kendinizi de buraya koyabiliyorsunuz ama bunun için bir app gerekiyor. Sora 2'nin kendi app'i de var ama o app'i maalesef şu an biz indiremiyoruz. Onun için App Store'dan Amerika'ya bağlanmanız gerekiyor. O da şu an mümkün olmadığı için sadece Buradakileri kullanıp kendimiz promptlar yazarak videolarımızı oluşturabiliyoruz. Veya buradan gelip mesela Sam'i kullanabiliyoruz. Buraya bastığımız zaman zaten direktman @Sama şeklinde etiketliyor ve buraya promptumuzu direktman yazabiliyoruz. Türkçe şekilde kabul ediyor. İstediğiniz promptu yazıp üretebiliyorsunuz. Bu arada burada avatar değil cameo olarak kullanmışlar. Şuradan da direktman settings bölümünden orientation'dan ister dik ister de yatay oluşturabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel. Şuradan profile girebiliyorsunuz. Sosyal medya hesabı gibi burada görebiliyorsunuz. Burada mesela benim yapmış olduğum bir video. Şöyle bakalım.
Uğur, hoş geldin. Artık Sora'yı kullanabilirsin. Köfte var.
Şu köfte demesi <laughs> gayet hoş. Aslında ben öyle bir şey demedim. Yani fısılda diye bir şey yazmadım. Promptumu da şuradan görebilirsiniz. Direktman dediğim gibi etiketledim. Buraya yazdım. Uğur hoş geldin. Artık Sora'yı kullanabilirsin. Köfte Uğur. Bu kadar yazdım ve oradan bu videoyu kendi kendine oluşturdu. Direktman sesinizi kopyalıyor. Sem'in sesini kopyalamış, görüntüsünü kopyalamış. Aynı şekilde bize de geldiği zaman Türkiye'ye app'ini indirip kendimizi kopyalayıp hem sesimizi hem görüntümüzü böylece sosyal medyaya içerikler üretebileceksiniz. Burada da influencer olma şansınız gayet artacak. Yeni bir alan olduğu için çok fazla boşluk var. Onu da bir değerlendirin derim. Şunu şeyi de göstereyim, remix'i de göstereyim. Videonun üzerine geldiğiniz zaman şurada bir tuş var. Şurada remix var. Remix'e bastığınız zaman örneğin ben bunda mesela bastım. Normalde bu ilk video, ben bunu remixledim. İlk video şöyle bakalım.
Bulbasaur. Bulba.
Ve adamın yazdığı prompt şu. Pokemon'lar Zelda'da oynuyor diye yazmış ve bunu direktmen oluşturmuş. Gerçekten inanılmaz. Ben de geldim bunu remixledim ve sadece promptum şu. Pikachu tırnak içerisinde Motion Uğur yazılı bir kağıt buluyor ve Türkçe olarak takip etmeyi unutmayın diyor. Ve sonunda Pika Pika diyor diye yazdım. Bakalım nasıl oluşturmuş.
Mika Vika. Pika.
Tek bir promptla bu sonuçları almak gayet güzel açıkçası. Direktman bunu oluşturdu. Bu da gayet inanılmaz açıkçası.
Evet, Uğur'un koduyla girmek isterseniz acele edin, 4 kişiyle sınırlı. Like basıp abone de olursanız sevinir gariban.
Evet, biraz gariban da bağırmış ama hoşuna gitti herhalde. Açıkçası bunun nelere yol açacağını tahmin edemiyorum. Umarım önlemlerini almışlardır. Çünkü çok fazla şey oluşturulabilir böylece. Sadece şurada sizin de dikkatinizi çekmiştir. Sora hep dolaşıyor silinmemesi için. Sadece bir yere koymamışlar. Video boyunca hep dolaşıyor. Bunu da silmek şu anlık pek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Ama ileride bunları silecek AI'lar da büyük ihtimal çıkar. Ama şimdilik videonun Sora'da yapıldığı en azından belli oluyor. Yapay zeka olduğu belli oluyor. Bir örnek daha göstereyim size. Direktman promptumu size okuyayım. Bir adam Galata Kulesi'nin önünde röportaj yapan bir kadının yanına gelir ve şöyle der. Bu kadın yalan söylüyor, gerçek değil. Sadece Uğur denen bir adamın yazdığı promptla üretildi diye tırnak içerisinde yazdım. Sonrasında kadın da bağırarak cevap verir. Yok öyle bir şey, Uğur kim? Diye sadece bunu yazdım ve sonuç bu.
Bu kadın yalan söylüyor, gerçek değil.
He.
Sadece Uğur denen bir adamın yazdığı promptlarla üretildi.
Ne diyorsun sen ya? Yok öyle bir şey. Uğur kim?
Konuşma şeyi çok güzel, tonlamaları. Sadece gözlerde biraz sıkıntı var ve videonun kalitesinde, keskinliğinde biraz sorun var. Ama onlar da zaten artırılabilir ve birkaç defa yazdığınız zaman da gözler hallolabilir. Sonuçlar gerçekten inanılmaz ve Veo 3'ten çok daha iyi sonuçlar çıkardığı gözüküyor. Özellikle tonlamalarda. Tabii ki de kısıtlamalar da var. Ünlü birine bir şey yaptırmaya çalıştığınız zaman hata veriyor. Örneğin Will Smith'e bir şey yaptırmak istediğiniz zaman veya işte Michael Jackson'a bir şey yaptırmak istediğiniz zaman hatalar alıyorsunuz. Çünkü onları engellemişler. En azından onları yapamıyoruz. Ama Pikachu'ya, Mario'ya, Rick and Morty'ye, bu tarz karakterlere istediğimiz şeyi yaptırabiliyoruz. Bu büyük ihtimalle ileride telif sorunlarına yol açacaktır. Özetleyecek olursak Sora 2 sadece video üretme platformu değil, aynı zamanda da bir sosyal medya platformu olarak da aramıza katılacak. Yani Instagram ve TikTok'un rakibi olacak gibi gözüküyor. Özellikle Cameo geldiği zaman, yani kendi fotoğraflarımızı, kendi görüntülerimizi oraya yükleyebildiğimiz zaman inanılmaz bir patlama yaşayacağını düşünüyorum. O özellik Türkiye'ye geldiği gibi hemen videosunu çekeceğim. O yüzden şimdiden abone olun ve beklemede kalın. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? TikTok ve Instagram'a rakip olabilir mi sizce? Yorumlarda belirtin. Evet, bu videoluk bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.